Bir daha doğacağım.
Limanın oradayım ben.
Bakayım bakalım. Yeni öğrendim, onu anlamadım.
Bakıyorum da ben.
Gelen geçen buraları toplamış. Şuna bak, birazdan şimdi adamlar çıkacak karşıma artık yani keten arıyorum. Ya solda adam var zaten.
Mızraklı ondan ne yani?
Mızrak evden buldum. Keşke o şeyi çekseydim yani. Kutu vardı. Kutuları çekseydim. Aklıma gelmedi. Aa, adam var. Silahlı olabilir. Silahlı bir adam var. Sıçacağım büyük ihtimal.
Oynayacaksın mı?
Yine gördüm. Gelmeli buldum lan.
Çok güzel.
Hit attım. Ah be, çok canımı indirdi ya.
Öldün mü?
Ölmek üzereyim.
Safe zone'a uzak mısın? Gerçi giremem ki.
Geliyor bana.
Ты ебаный.
Yarot aldım.
Oha.
Gel.
Salim sana doğru bir gelim kanka. Sana yardımcı olayım.
Öldü. İlla mermi sıktıracağım bana. Aldım bavunu.
Tamam, direkt sana geliyorum ben. Y yirmi altıya yirmi.
Reis, ee, sana kazma veririm. Sen oduna çıkarsın. Ben de taş kazıyorum.
Bende var, ikisi de var.
Bir dakika.
Öldüm. Cover aldı bana. dört hit attım ya. Ah lan.
Neye düştün?
Yaroto. Ne oluyor oğlum? Ya adama bak, D B ile gelmiş. T Z iki vardı var ya. Herkese merhabalar. Videoda da gördüğünüz gibi adamlar e, raid dedikleri base'in tezgah ikisini almamışlar. Zaten eriyen bir base'di. Ben daha önce onun önünden geçmiştim. Eriyen base'i raid demişler. E, ben oradaki beni öldüren çıplakların T Z ikiyi alacağını düşünmüştüm. Almamışlar. Şimdi T Z ikiyi alıyorum. Benim de çok işime yarıyor zaten gördüğünüz gibi. İyi seyirler. Oğlum burada o kadar fight çıktı lan. Hiç mi biriniz T Z ikiyi almadınız? Hepiniz donakletle geziyorsunuz ya. <laughs> Hay Allah'ım. Şöyle bir... Oh be. Hello bro, naked, I'm naked. No problem bro, I'm naked bro, no. Okay.
Çıldıracağım amına koyayım. Hı hı. Kalksam ne olacak? beş canım var. Bro. Hey bro. Bu ne? Neredeyse full dip. Adamın bir kapısı kalmış zaten.
Nice. İşte budur ya. Ney? Hadi. Ve herkesin düşündüğü şey oldu. Raid yedim. Şaşırmamak gerekiyor çünkü herkesle uğraştım. Ee, silahlarını çaldım, setlerini çaldım, madenlerini çaldım herkesin. Bu yüzden de göze battım bayağı bir o civarda ve raid yemişim. Olabilir böyle şeyler tabi. Pes etmeyeceğim. Yeni bir base yapacağım. Neyse, iyi seyirler. Evet, sunucuda raid atmak istiyordum. Ve raid atmak için bana çok hurda lazımdı. Bu hurdaları da karşılayacağım yerlerden bir tanesi olan sualtı laboratuvarını düşündüm. Ve doğduğum noktaya çok yakın olduğu için civarda da çok büyük e, klan base'i tarzı roofçular falan yok. Bu yüzden sualtı laboratuvarına yakın bir yere ev yapıyorum. Ondan sonra su altını lootluyorum. Burada birisi yeni lootlamış ya da hala adam var.
Şöyle.
Senin üstünde.
Ney var mı?
Pompalı var mı senin üstünde?
Yok. Üstüm full'e yakın zaten amına koyayım. Ama işte buraya bırakmak istemiyorum. Eğer buraya gelirsen ben üstümü doldurur giderim bir tur. Sen burada beklersin. Campleriz burayı yani bu şekilde. Sonra adam oldum burada çıkartmıyor yukarı. Şöyle bir yemekte varmış gerçi, dur. Durursun onlar da hurda şeklinde üstüne durur senin.
Ha, dönüştürmeye mi gidelim?
Tabii zaten keten dönüştüreceğiz ya.
Adam var önümde ama safe zone'dayım. Hı.
Sonra ta, can basacak bir şey kalmadı, öldük amına koyayım.
Ne güzel. <laughs> O Allah'ın emri kanka.
Aa, bir dakika ölüyorum. Beat attım.
Geliyorum desteğe.
Headshot.
Ölme lan.
Öldü yer oto.
Geliyorum. Koşuyorum şu an.
Evden çıkacak.
Roof'ta mıydı?
Roof'a çıkacak şimdi, roof'a. Aldım eğer otoyu ya, gel. Gel sana da altı pat atayım, gel.
Olur.
Şimdi ben yanlış kişiyle uğraştım biliyor musun yani?
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ne baktım ya. Hayda. Tam gece düşecek ya.
Ne?
Tam gece düşecek abi.
Üstün silah feneri var.
Silah feneri de bir yandan kötü bir şey aslında.
Öldü.
Tamam.
Silahlı.
Tertemiz. Senin sesin mi bu?
Ben koştum ya. Oo.
Ne oldu?
Silah nerede düştü bunun? Burada. Loot kasmıştır. Daha ne olacak? yirmi bir tane yirmi bir tane şey.
Artık ya. Geç sen.
Evet, bu civara kurulduğumda sunucunun başında bu evi görmüştüm. Tekneyle gidip geliyordu. Su altı laboratuvarı yapıyordu büyük ihtimalle. Ve bu adamla loot olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden de arkadaşımla beraber raid'e geliyoruz. İyi seyirler.
Yani bu silahlı adam benimle dalga mı geçiyor acaba? Geliyor.
Etrafa iyi bak. Kırılacak şimdi duvar.
Sen sahili kesebiliyor musun? Sağını.
Keserim keserim.
Ya tepe bende de aşağı.
Abo amına koyayım. H Q door var lan.
Yarrağı yedik. H Q neye patlıyor?
Sıkmaktan ellerim yoruldu amına koyayım. H Q'sunu sikeyim ya.
Kaç canı var?
Bekle. yüz altmış. Bu az hala ha. Evet, main'e yaklaştık. Tezgah üç var bu arada.
Evet adamlar var, adamlar var. Dur bakayım.
Bir tık gidelim gel.
Buna, buna koyduğumun neymiş? Neredesin?
Çık bak çık bak çık.
Evet Azmat. Arkadan gel. Ben sen mi öldürdün lan acaba?
Hayır hayır. Bunlar başkası.
Hani gelip kapımıza yatmak ne ya? Atla geldi lan. Yarrak vereceğim size o Thompson'ı.
Bir tane öldü. Diğeri de öldü. Git loot'a. Git loot'a git.
Ee, sen kolla ben alayım gelim.
Pitonluyu aldım.
M P beş var bir tane de orada.
M P beşi aldım. Çektim holtayı kardeşim. Bir de bunu çektim.
Adamların evini biliyorum, evini biliyorum. Evleri çok yakın. Çıplak geliyor hatta mübarek bak.
Çektim holtayı yarrağımı yesin.
Öyle bir daha. Ara sıra.
Ya bu piç de online amına koyayım.
Ulan keşke bir kapı daha çıkmasa karşımıza da.
Belki girdik bile yani, belli olmaz.
Aa, T C burada lan, dur.
Amına koyduğumun okuyaylısı siktir git ya. Oho.
Tam T C kuruyorum lan. Dur dur.
Kır kır kapat gelim.
Gel gel. Gel ev bende gel. Oğlum T C çıktı lan karşımıza.
Sen de mi? Dedim ya belki içerideyiz yani.
Oğlum bu ne? Madene bak. Eyvah eyvah. Loot'u bir göreceksin var ya. Aklın hayalin duracak, gel.
Aç al benim. Kapat. Hadi bismillah. Oo. Çok iyi. Oha. yirmi üç şey ya.
Ulan Allah'tan T C oraya yapmış biliyor musun? Lan garaj kapısını kilitlememiş.
Ha siktir.
Abi bu ne? Eyvah eyvah. Bunu kilitlemiş ama. Bekle hemen.
Dememiş ne ya? Bu arada ben olsam hiç bakmazdım biliyor musun?
Denedim lan. İçimden geçti lan dedim. Amına koyayım. Bek- bakayım bakalım.
Allah gider yani patlayıcı mermi basar kilitsiz kapıyı patlatırdım. <laughs>
Full yarı oto maroto var. Şu drill alayım da şunların yataklarını bir kırayım.
Ya bir de bu uykusuzlukla hiç çekemezdim yani. <laughs> Hiç aklıma gelmez. Atalım.
T C şart, T C şart. Adam yapıları yap- yaptığımız şeyleri kıramaz da T C atar yani.
Yani gelip ben şu an gelsem üstümüzü full dolduramayız ki abi.
Kompon sandığında neler var şu an?
I'm walking alone, the streets empty.
Kompon sandığına atayım şunları da.
The only thing I can see is my own silhouette.
Onun dışında
I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect